Burada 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 hadi. Minnoş, minnoş. Bıcık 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 bıcık. Bıcık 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 bıcık. Minnoş. Minnoş dur kızım. Heh, al.
Minoş, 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 minoş. Hayır, hayır, hayır. Oscar, Oscar diyorum, Thomas. Bak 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 bak, oyun oynuyor, yemiyor bak şerefsiz bak. Oğlum. Sen hastaydın, biraz toparlasın. Çok yeme lan, ver. Minoş. Minoş, minoş, minoş. Hayır. Dur, öksüz yiyecek. Öksüz, öksüz. Bakmıyor ki bu tarafa. Öksüz. Oğlum niye bakmıyorsun? Bak elim dolu ha. Öksüz. Öksüz, öksüz. Bunlar, bunlar saldıracak, alacaklar ha. Öksüz. Kafası yerde. Hiç bakmıyor ki. Pıs, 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 pıs. Thomas, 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 Thomas. Yakala lan Thomas. Ha şimdi geliyorsun sen eşek sıpası. Dur o yesin, o yesin. Hı. Yine Thomas kaptı. Al sana küçük bir parça. İndiremiyoruz ki. Bir tarafta telefon, bir tarafta kap. Gel buraya gel. Sen bu tarafa gel. Bir daha da oradan atlama. Bak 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 bak. İn aşağı. Hangi ara çıktın oraya sen? O yesin ha. Çabuk lan çabuk ye. Bu da daha yeni yiyor. Şuraya bak. Öyle bir küçük küçük yiyor ki parça parça. Bir kere de de yemiyor. Kemiriyor resmen. Hayır. Tamam oğlum. O kediye de vereceğiz. O yemiyor çünkü. Çorba çok. Bak karşıda da var öksüz. Öksüz, öksüz, öksüz. Sana ekran. Hala çorba iç. Siz gidin ben biraz buna vereyim. Şu kedi yesin. Ee, sen yiyene kadar akşam olur. Biraz buralara atalım da. Diğer kediler aniden içeriye girecekler. O sıkıntı. Şöyle bir tane daha, iki tane daha atalım. Yesin orada o. Ürküyor anca yer. Şimdi bunlar içeri girerse kötü olur.
Çıt. Evet böyle iyi oldu. Şimdi bunu öksüze biraz daha vereceğiz. Durun bakalım. Boncuk boncuk boncuk. Boncuk hiç kafasını kaldırmıyor ki. Boncuk ne oldu Boncuk?
Öksüz. Çorba çok olmuş. Çorba için hadi bakalım. Boncuk dur onlar onu yesin. O lapa. Sen burada suyunu iç oğlum. Hadi. Çorba çok.
Çekmişim. Tavuk var içinde. Ciğer var. Gerçi ciğer yok. Ciğerin pişme suyu sadece var. Tavuk var. Ciğeri balkondan aşağıya attım. Yediler. İki paket de zaten şu sarı tabaklardan. Birazını da dün dağıtmıştım marketten gelince.
Boncuk. Şişti mi boncuk?
Dur bakalım dur. Oğlum sen onu boş ver.
Sen ye bunları ye. Sen, sen bu ara hastaydın ha. Küçük seni.
Hı. Çabuk lan, düştün düştün. Bunlar şifayı kapmışlardı ya. En son buna bulaştı. İki gündür yarım yamalak diyeceğim de yarım yamalaktan da beterdir. Bir şey yemiyorlar ki. Böyle şeyler lazım yemesi için. Bunlar da hastalardı. Ama bunlar biraz mama atıştırıyorlardı. Sonra şeye bulaştı işte, ona bulaştı. Dur bakalım dur. Oğlum dur dur dur.
Hah. Minnoş, minnoş. Minnoş. Altına kırıntı kalmış kızım yiyin hadi.
Çalmışlar.
Çabuk ye lan. Aman aman yanlış yere attık.
Ha, iki parça daha tak ye. Boncuk.
Ağzından çıkacak şimdi boncuk.
Hamda bir parça daha kalmış. Sen aşağı in. Sen aşağı hadi minnoş.
Dün sen ciğer yedin. Akşam attım size biraz. Gerçi sana da vermiştik değil mi? Bir parça da bu yemişti. Çiğ. Öksüz ne oldu? Oğlum daha kalmadı
Öksüzüm ha. Sen git çorba iç. Hı. Öksüz gibi bir çorba iç. Hadi oğlum. Tavuk çorbası iç. Hadi öksüz.
Bakalım bu ne yapmış? Yavru kedi. Aa, altında bırakmış. Öksüze verelim. Şunları. Burada da var. Porsuk buradaydı biraz önce.
Ha minnoş bak bunun altında kalmış minnoş minnoş.
O çorbayı içmiş hep.
Minnoş.
Biraz da tabii tavuk vermiştim çorbadan önce. Küçük bir parça. Anca yiyor. Ağzının yan tarafında doku kaybı var ya, tek tarafla yiyor. Ona da antibiyotik yine vereyim. Ne zamandır veriyorum.
Hala gel sen yine yukarıya çık. Av parçacıkları da iyi. Oo kocaman kocaman vallahi bir top çıktı. Hadi bakalım iyi bakalım öksüz.